Merhaba, günaydınlar, günaydınlar. Hayırlı günleriniz olsun. Hayırlı sabahlarınız olsun. Gününüz aydın. İşiniz rast gelsin. İşte olanlar herkese kolay gelsin. Ben kahvaltı hazırlayacağım, kalktım. Aslında kalkmadım desem şöyle. Dün gece, bu gece yani hiç uyumadık. Ada hastalandı. İdrar yolları enfeksiyonu kaptı. E, artık denizde mi mikrop kaptı, ne yaptı bilmiyorum. Sabaha kadar e, tuvalette kaldık. Karnım ağrıyor. Ondan sonra yanma var, yanma var, yanma var. Hiç uyuyamadık. Annesi ilaç verdi, yok. Gözlerinin beş yerinden gidiyor. Ada azıcık uyu diyoruz. Ben diyor bu sancıyla acıyla nasıl uyuyayım anneanne? Ben bu acıyla nasıl uyuyayım anneanne? Krem sürdük. Ay, antibiyotik falan vardı. Onları verdik. Hiç ben de kendimde değilim. Ondan sonra böyle serhoş gibiyim aynı. Ondan sonra Ersin uyandırdı beni. Anne dedi, bana dedi krep yapsana dedi. Eskiden babaannem falan e, şey derdi, cırıtla derdi. Kimisi akıtma diyor, kimi cırıtla diyor. Bilmiyorum, ben de yapayım hem sohbet edeyim sizinle dedim. Hiç ben de şeyi keyfim yok. Ondan sonra video falan da atamadım. İki gündür uğraşıyoruz adaylandık. Dün zaten şeyimiz vardı. E, Adanın randevusu vardı. Ona da gidemedik. İğne yapacaktı doktor. Tahlil yapacaktı. Sütümüz. Herkes biliyor. Bunu bilmeyen yok da. Su. Tuz atayım azıcık. Şöyle. Tuz. Önceden atayım da unutmayayım tuzumu. Rüzgar. Rüzgar. Bir yemek kaşığı da şeker koydum. İki tane yumurta kıracağım. Ay sersem gibiyim ya. Kalktım, midem ağrıyor. Uykusundan uyandırdı beni. Yeni uyudum. Gözüm yeni aldı zaten uykuya. Tavuk da başlasın kabak. Hayır. Gelmek yok. Şöyle su koyayım şöyle.
Hayır lokum. Sakın buraya çıkayım deme, vallahi öldürürüm seni. Bardakta suyu koydum. Azıcık da sana vereyim mi? Gel. Süt içeceksin mi? Lokum. Süt içeceksin mi oğlum? Gel. Gel. Al. Ama soğuk, yavaş içeyim mi? Al. Hı. Şimdi içeceksin. Ben bir kaşık e, çay kaşığı kabartma sosu olsa kabartma sosu koyacaktım da bulamadım. Bir çay kaşığı böyle şey koyacağım, kuru maya koyacağım ki göz göz olsun diye. O zaman daha pofidik oluyor. Şeyim de sapı kırılmış. Bismillah. Ya oğlum Allah aşkına ha bak. Meraklı meraklı ölüyor şimdi. Bak görsün de gel. Sakın. Git yürü, işin gücün yok, kapıyı kapatacağım sana. Çok koyu olmaması lazım bunun. Yokum. Günaydın, günaydın oğlum. Bugün yaş maması yok, çıldırıyor, çıldırıyor. Bak markete gidip alacağım, tamam mı oğlum? Hiç halim yok, gideceğim. Tamam mı? Markete gidip alacağım oğluma. Daha biraz daha azıcık daha koymam lazım.
Bu kadar daha koyayım. Bir de buraya geleyim deme. Seni seni gebertirim vallahi. Hiç buraya geleyim falan deme. Hiç uğraşacak halim yok seninle bugün. Keyfim yok. Gelme sakın buralara. Hı, tam olmuş bu şimdi. Tık. Hı. Şimdi tavamı hazırlayayım. Şimdi tavamı hazırlayayım. Lokum. Kaç. Tava almaya gittim. Ben çok az az yağ koyuyorum. Ve çok değil de az az. Tabii tadı daha tatlı olsun. Daha güzel, daha lezzetli olsun diye. Hı. Ne var lokum? Oğlum ne var? Bismillahirrahmanirrahim.
Aslında ben bunu küçük küçük de yapıyordum böyle. Küçük küçük daha iyi oluyordu da. Lokum. Ne yapıyorsun anneciğim? Bugün İstanbul biraz esiyor. Rüzgar var, Allah'a şükürler olsun vallahi. Artık yani sıcak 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 ama yine de televizyon şey diyor. Mesela Afrika sıcaklıkları gelecekmiş tekrar yeniden. Vallahi bilmiyorum, Allah sonumuzu hayır etsin. Bu sene kadar da sıcak olmamıştı. O kadar sıcak oldu ki. Bilmiyorum artık ya. Ağustos'tan sonra da eee, şey olur artık. Diyorum ki kendi kendime, Allah'ım diyorum, biz diyorum kışın diyorum bir odayı ısıtamıyoruz yani, düşünsenize bir tane odayı ısıtamıyoruz. Allah'ın kurban olduğum Allah her tarafı böyle o kadar ısıtıyor ki yakıyor yani. Bizim yapamadığımızı kurban olduğum Allah'ım yapıyor. Nasıl kabardı? Şeyi bundan koyuyorum, mayayı, böyle güzel pufidik pufidik oluyor. Oğlum. Lokum da benden bugün yaş maması yok ya, mama diye çıldırıyor çıldırıyor. Mama diye çıldırıyor. Ay nasıl kabardı. Oğlum. Oğlum. Aşkitom. Tabak alayım elime. Bunu buradan giremez değil mi? Hadi lan. Ortası niye kızarmadı? Şöyle yapsam yapabilir miyim acaba?
Becerdim kız. Bakayım bana nasıl olmuş.
Kenarında da süs olmuş. Baksana böyle. Ay güzel olmuş. Ay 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 beceriksiz karı.
Geçti bakın. Çay koymadım ya ben. Tamam, küçük ya, birbirine yapışıyor. Buyurun canlarım, benim kreplerim pişti. Beraber yiyelim. Buyurun, afiyet olsun hep beraber hadi. Pişti benim canlarım. Bak biraz böyle yaptım. Böyle katlayıp böyle de yapabilirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz. Biraz böyle yaptım. Böyle şey diyeni. Çok güzel oldu. İçine isterseniz çikolata sürün. İsterseniz peynir koyun yanına. Bak.